Sosyal medyada İslami davetin gerekliliği ve yöntemi. İnsanların sosyal hayat kavramı günümüzde büyük ölçüde değişikliğe uğramıştır. Hızla gelişen teknolojinin artıları ve eksileri hesap edilmeden hayatlara kapitalist ve sekülerist bir anlayış hakim olurken, günlük işleri kolaylaştıran teknolojilerin uzun vadede ruhları ve zihinleri rehin alırken, medyanın kitle iletişim araçlarıyla başlattığı insan zihnine düzenlenmiş en karmaşık savaş günümüzde iyice ayyuka çıkarken, insanlar duymayan, görmeyen, konuşmayan üç maymunu oynarlar. Sekülerist kültürün savaş stratejisinde kullandığı argümanlarda insanın sosyal hayatını ve önceliklerini değiştirmiştir. İnsanoğlu yaratılışı itibariyle içinde hayrı ve şerri barındıran bir varlıktır. Ancak imtihan gereği bulunan hayır ve şer karıştırılmıştır. Günümüzde maalesef birçok insan şerri hayır gibi görmekte ve bu minvalde de direnmektedir. Şerrin yerini hayrın alması ve hayrın yerini şerrin alması durumu insan ihtiyaçlarını kurgulayan toplum mühendislerinin aldatmacalarıdır. Toplum mühendisleri medyaya argüman sağlarlar. En önemli argümanları cinsellik, özgürlük, anın yaşanması, hızlılık gibi kavramlardır. Bu kavram ve kavramlar üzerinden insanlara çağrılar yapılmakta, adeta şerrin davetçisi gibi görev yapmaktadırlar. Bu daveti ise biz sadece insanlığın yararına çalışmaktan ve ortalığı düzeltmekten başka bir görev bilmiyoruz cümleleriyle masumlaştırmaktadırlar. Bu söylemleri ne kadar da Allah'ın şu ayetine benzemektedir. Onlara yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayın denildiği vakit biz yapıcı, düzeltici kimseleriz derler. Aslında bu davetin sahibi iblisten başka kimse değildir. İblisin kendine boyun eğen şeytanları vardır. Bunlar cinlerden de olabilir, insanlardan da. Cinlerden olanlar vesveselerle şeytani fikirleri fısıldarlarken, insan şeytanları ise bu fikirleri pratiğe dökerek misyonlarını gerçekleştirmektedirler. Allah'ın haram kıldığı, yasakladığı şeylerin bütünü, kafir, zalim ve fasık yönetimler eliyle nasıl rağbet gördüğü, nasıl bu yasakların prim yaptırıldığı gözümüzü yırtarcasına önümüzdedir. Kitle iletişim araçlarından biri olan sosyal medyanın yüksek bir ivme kazanmasıyla artık mahrem bölgelere, özel mülkiyetlerin ta içlerine girilmek suretiyle gizliliğin ve mahremiyetin ortadan kalktığına şahit oluyoruz. Ahlak duvarlarının bilgisayarların güvenlik duvarları kadar önemsenmediğini görüyoruz. Temiz fıtratlara virüslerin bulaştırıldığını, sözde kendini İslam'a nispet eden cahil kitlelerin daha da cahilleştiğini, İslam'a düşman olan kesimlerin ise daha da azgınlaştığına şahit olmaktayız.
Sosyal medya artık yeni bir hayat haline gelmiştir. Toplumdaki bütün kesimler bu hayat alanına kendisine ait tuğlalar yerleştirmektedirler. Bu tuğlalar zamanla bina olmaktadır. Her ideoloji ve düşünce ekolleri kendi tohumlarını sosyal alana, sosyal medya aracılığıyla serpiştirirlerken, serpiştirilen bu tohumlardan çıkan zehirli sarmaşıklar Müslümanların ayaklarına dolanmaktadır. Sosyal medya ürünleri arasında sosyal sanal ortamlar, blog sayfalar, video siteleri gibi ürünler aracılığıyla önce sanala, sanaldan ise pratik hayata pratik bir şekilde uygulanmaktadır. İslam davetçileri Müslümanların dinlerini, ırzlarını, akıllarını korumakla mükellef olduklarından bu platformlarda olmaları tabii bir şekilde oluşmuştur. Önemli olan insan kitlelerine ulaşmaktır. Şayet insan kitleleri cadde ve sokaklara rağbet ediyorlarsa, davetçi Müslümanlar algılarını o yöne doğru çevirmek zorundadır. Şayet insanlar sosyal medya ile sosyalleşiyorsa, bir İslam davetçisinin davet alanlarından biri de sosyal medya ortamları olmalıdır. Ancak sosyal sanal medyaya bağımlı hale getirmek değil, sosyal sanal medyadan gerçek hayata adım attırmak ve gerçek dünyayı gözlerinin önüne sermekle mükelleftirler. Nasıl Peygamber Efendimiz davet ederken insan kalabalıklarının en yoğun olduğu Ukaz panayırlarını gözetiyordu ise, biz de insanlara sosyal sanal medya aracılığıyla ulaşarak pratik hayatına ve hayatlarına geçiş yapabiliriz. Şayet biz İslam davetinin sosyal medya ayağını oluşturmazsak, Müslümanların ayaklarını batıl ideolojiler ya da hurafe ve bidat dolu bir din anlayışı kaydırabilir. Şayet biz sosyal medya projelerimizi ortaya koymazsak, projeye aç genç beyinlerin göç etmesiyle karşılaşabiliriz. Birçok insan, özellikle genç kesimler, İslam'ın gerçek mahiyetini, tevhidi, şirki, imanı bozan halleri, itikat esasları gibi her şuurlandırıcı bilgiyi sosyal medya aracılığıyla tanıyarak hidayeti Allah'ın izniyle bulmuşlardır. Bu durum azımsanamayacak kadar fazladır. Sosyal medyanın geniş kitlelere ulaşması rolünden dolayı sosyal medyaya inmemiz Müslümanlar olarak kaçınılmaz bir gerçektir. İslam daveti ister istemez ferdi olarak yeni hidayet bulanlar tarafından sosyal medyaya zaten girmiş bulunmaktadır. Bizim amacımız bu daveti nasıl disipline etmemiz gerektiği, haram olan şeylerden nasıl kaçınmamız gerektiği, İslam davetinin sanal ortamdan nasıl gerçek hayatta karşılığının bulunacağı bir yapıya kanalize edileceği gibi tanıyarak gidermektir. Evet, sosyal medyada haramlar vardır ve davetimiz sırasında bunlara bulaşma riskimiz mevcuttur. Ancak eğer biz gerçekten gerçek davetçiysek, Aynı riskin benzerleriyle metropol şehrin caddelerinde, sokaklarında, dükkanlarında, hastanelerinde, üniversitelerinde ve daha birçok kamuya açık alanlarında karşı karşıya zaten kalabilmekteyiz. Nasıl gerçek hayatta daveti terk etmiyorsak sosyal medyada da haramların önünü kapsayıcı önlemler alarak daveti sürdürmek gerekir. Daveti ferdi davetten çok sivil toplum kuruluşlarının bünyesinde bulunan resmi sosyal medya sayfalarından yapabiliriz. Bu durumda hem kendi nefsimizi başıboş bırakmamış olur hem de ulaşılan bireye daveti bir köprü gibi sanal üzerinden gerçek hayatta şeffaf bir yapı ile yüzleştirerek karşılık bulabilmelerinin güvenini aşılamış oluruz. Sosyal medya sayfalarında siyasi düşünceler tabii ki gözetilecektir. Ancak Allah'ı ve Resulullah'ı tanıtıcı, cennetin nimetlerini, cehennemin azabını, İslam ahlakını, sahabe hayatlarını, iman nimetini, evreni tefekkür edecek söylemler ile daha çok vitrine çıkılmalıdır. Zaten gerekli olan da budur. Polemik üreten boş yorumlardan kaçınmalı, hatta yorum yapılmamalıdır. Daha çok diyalogtan öte monolog bir davet yapılmalı, karşı tarafın bilinçlenmesine gayret edilmelidir. Sosyal medyada diyalog kaostur. Gece yarılarına varan kısır danışıklı dövüş gibidir ki bu da sonuçsuzdur. Hem zamanımızı da bilgisayar başında geçirmemize sebebiyet verir. Sosyal medyada daha çok şuurlandırıcı, tevhidi ve şirki anlatan, ehli sünnet inancını anlatan, hadislerin önemini anlatan videolar yapılmalı ve bir sayfa üzerinden paylaşılmalıdır. Böylelikle davet kullanıcılara taşınacaktır. Davetçi kullanacağı görseli ve dili iyi seçmelidir. Aksi takdirde davet başlamadan bitebilir. Özellikle toplumun anlayacağı ve kabul göreceği bir dil ve görseller kullanılmalı, fitneden uzak ayrıştırıcı üsluplardan kaçınmalıdır. Ayrıca sayfalar üzerinden okunabilecek tavsiye kitaplar da paylaşılabilir. İslam'a düşmanlığı ile bilinen kesimlerin propagandalarına, manipüle edilmiş haberlerine karşı hakkı ortaya koyan gerçek haberleri paylaşmalı ve propagandalara karşı ortak İslami bir şuur oluşturulmasının önünü açacak paylaşımlarda bulunmakta sosyal medya sahasında yapılması gereken davetçi görevlerindendir. Özellikle kitlelerin zihinlerini batıl ideoloji ve inançlarla kontrol altına almaya çalışan kesimlere karşı insanları Allah'a davet eden ve Müslüman olmanın gereklerini açıklayan, Müslüman kimliği her türlü kimliğin ve statünün üstünde bir kimlik olduğunu anlatarak insanların zihinlerini özgürleştirmekte bir davetçinin görevleri arasındadır. Nitekim Allah-u Teala şöyle buyurmaktadır. Allah'a çağıran, salih amelde bulunan ve gerçekten ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kimdir? İslam davetini her koşulda ve mekanda insanlara ulaştırmalıyız. Çünkü insanlar öncelikli meselelerle sonraki meselelerin yerlerini karıştırmışlardır.
Çünkü insanlar dünya hayatındaki sorunların çözümlerini çözüm olarak inandıkları uyuşuk zihinlerinden ortaya çıkan çarpık fikirlerde aramaktadırlar. Mesela Suriye'de yüz binlerce insan ölürken sokakta yatan bir kedi ve köpek için gözyaşı dökülebiliyor. Mesela kadın cinayetleri tedbirlerin alınmamasından dolayı işlenirken en kalıcı ve kesin tedbirler gericilik yaftası ile görmezden gelinebiliyor. Biz Müslümanlar olarak şuna iman ediyoruz. Ne kadın hakları, ne hayvan hakları, ne de birçok mazlumun hakkı İslami bir sistem kurulmayana kadar asla düzelmeyecektir. Ne B M kararları, ne kamu spotları, ne de insan ürünü birçok bakış açısı ve sistemler bu cinayetlerin ve işlenen suçların önüne geçecektir. Çünkü bu dünyayı tanımayan ve kesin olarak dünyanın ve evrenin kurallarına hakim olamayan hiçbir kimse kalıcı çözüm üretemez. İnsanın ise bırakın her şeyi bilmesini, kendi vücudunu bile tam olarak tanıyamamıştır. Bu yüzden Müslüman davetçiler olarak insanları gerçek sorunlara yönelterek hem dünyalarında huzuru yaşamalarını hem de ahiret hayatında ebedi mutluluğa ulaşmalarını sağlamak boynumuzun borcudur. En önemlisi ise bu insanlara hakkı ulaştırarak aslında kendimizi hakka ulaştırdığımızı unutmamalıyız.